Merhabalar, bu videoda sizlerle Excel'de durum çubuğunu inceleyeceğiz. Durum çubuğunu özelleştirerek sık kullandığınız bilgilerin gösterilmesini sağlayabilir ya da ihtiyaç duymadığınız bilgilerin gizlenmesini sağlayabilirsiniz. Excel penceresinin altında şerit olarak bulunan bu çubukta pek çok bilgi yer alabilmektedir. Sayfa numara bilgisi, seçili hücrelerin toplamı ya da ortalama bilgileri, Num Lock'un açık veya kapalı olması gibi her türlü bilgiyi bize söyleyebilir. Durum çubuğunda öğeleri göstermek ve gizlemek için durum çubuğunda herhangi bir yere sağ tıklayın. Açılan seçim kutusunda görmek istediğiniz öğeleri seçebilirsiniz. İşaretli öğeler durum çubuğunda görüntülenir. Bazı öğeler etkin durumda olsalar bile yalnızca belirli koşullar altında durum çubuğunda görüntülendiğini de unutmayın. Bir seçim yapsanız dahi durum çubuğunu özelleştir açılır menüsü açık kalır. Böylece birden çok seçeneği seçip seçimini kaldırabilirsiniz. Kapatmak için açılır menünün dışındaki herhangi bir yeri tıklamanız yeterli. Bu şekilde herhangi bir yere tıklıyorum ve kapanmış oluyor. Şimdi menüyü tekrar açıyorum. İlk sırada yer alan hücre modu seçeneği varsayılan olarak etkindir ve mevcut hücre düzenleme modunu durum çubuğunun en sol tarafında görüntüler. Hazır, giriş için hazır genel durumu belirtir. Bir hücre seçip yazmaya başladığınızda bu şekilde gir olarak görünür. Son olarak formülü yazıp hücreleri seçmeye başladığınızda bu mod göster olarak değişir. Boş hücreleri hızlı doldurma varsayılan olarak seçili ise bu seçenek hızlı doldurma işlemi sonrasında boş olan hücre sayısını gösterir. Değişen hücreleri hızlı doldur varsayılan olarak seçili ise bu seçenek hızlı doldurma tarafından doldurulan hücre sayısını gösterir. E sütununa geliyorum ve isim soyisim sütunundaki ilk hücrede yer alan ismi yazıyorum. Ayşe yazıp Enter dedikten sonra CTRL E tuşlarına basıyorum. Şimdi durum çubuğuna bakalım. Gördüğünüz gibi değişen hücreleri hızlı doldurma sayısı belirtiliyor. 39 hücrenin otomatik olarak doldurulduğunu belirtiyor. Caps Lock, Num Lock ve Scroll Lock seçenekleri bu klavye özelliklerinin açılıp açılmadığını gösteren göstergelerdir. Bu göstergeler etkinleştirildiğinde ilgili özellikleri açıldığında durum çubuğunda görüntülenirler. Özellikler kapalıysa durum çubuğunda göstergeleri görmezsiniz. Bu seçenekleri etkinleştirdiğinizde hemen durum çubuğundaki göstergeleri göremeyebilirsiniz. Şimdi etkinleştirdikten sonra herhangi bir yere tıklıyorum. Caps Lock klavye tuşuna tıkladığımda gördüğünüz gibi sol altta büyük harf kilidi şeklinde belirdi. Aynı şekilde Num Lock içinde bu bilgiler yer alıyor.
Durum çubuğundaki sayfa numarası seçeneği varsayılan olarak etkindir ve geçerli sayfa numarasını ve durum çubuğunun sol tarafındaki toplam sayfa sayısını görüntüler. Makro kaydı seçimine baktığımızda otomatik olarak seçili durumdadır. Seçimi iptal edip tekrar aktif ettiğimizde hangi simgede kullanıldığını görebiliyoruz. Şimdi simgenin üzerine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buraya tıklayarak da makro kaydı sağlayabilirsiniz. Makro kaydet ekranını bu yöntemle de açabilirsiniz. En alt kısımda yakınlaştırma seçimleri bulunuyor. Görünüm kısa yolları seçeneği varsayılan olarak etkindir ve normal görünümü, sayfa düzeni görünümü ve sayfa sonu ön izleme görünümünü görüntülemek için durum çubuğuna düğmeler ekler. Geçerli çalışma sayfasının görünümünü değiştirmek için bu düğmeleri kullanabilirsiniz. Çalışma kitabınızdaki her sayfa farklı bir görünüme sahip olabilir. Bu görünümleri ihtiyaçlarınıza göre de kullanabilirsiniz. Yakınlaştırma yüzdesi ve yakınlaştırma kaydırıcısı varsayılan olarak etkindir ve çalışma sayfanıza daha yakından bakmak için yakınlaştırmanıza veya çalışma sayfanızı bir kere de daha fazla görmek için yakınlaştırmanıza olanak tanır. Durum çubuğunun en sağındaki yakınlaştırma yüzdesine tıklamak, büyütme yüzdesi seçmenize, seçimi pencereye sığdırmanıza veya özel bir yüzde girmenize olanak tanıyan yakınlaştırma iletişim kutusunu açar. Bu şekilde seçimimi %75 olarak değiştirebilirim. Ayrıca hızlıca yakınlaştırmak ve uzaklaştırmak için yakınlaştırma kaydırıcısını kullanabilir ya da uzaklaştır için eksi ve yakınlaştır için artı düğmelerini kullanabilirsiniz. Durum çubuğunda ortalama sayı ve toplam seçenekleri varsayılan olarak etkindir. Ortalama sayısal değerler içeren seçilen herhangi bir hücreden hesaplanan ortalamayı görüntüler. Hali hazırda veri içeren hücrelerin sayısı say ile belirtilir. Sum yani toplam ise seçilen hücrelerdeki sayısal değerlerin toplamını görüntüler. Geçerli seçimdeki kaç hücrenin sayısal değerler içerdiğini bilmek istiyorsanız durum çubuğundaki sayısal sayı seçeneğini açın. Örneğin başlıkla birlikte 4 hücre seçelim. Alt tarafa gelip durum çubuğuna baktığımızda say 4 olarak görünüyor. Sayısal sayım ise 3 olarak gözüküyor. Ayrıca seçili hücrelerde minimum ve maksimum sayısal değerlerini de bulabilirsiniz. Örneklem olarak hücreler seçelim ve alt tarafa baktığımızda gördüğünüz gibi seçimimizde yer alan maksimum ve minimum değerler alt tarafta görünmüş oluyor.
Excel'de durum çubuğu kullanıcıların Excel'i daha etkili bir şekilde kullanmalarına yardımcı olan önemli bir özelliktir. Bu rehberi takip ederek Excel'de durum çubuğunu daha iyi anlamalı ve veri işleme yeteneklerinizi artırabilirsiniz. Excel'i daha iyi kullanmanıza yardımcı olması dileğiyle. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümüne geri bildirimlerinizi ve başka Excel hakkındaki sorularınızı da bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.